Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza, güzel pizza oynuyoruz. Şimdi biz pizzacıyız ve sattığımız pizzaları müşterileri satacağız. İşte öyle bir oyun. Siz <laughs> anlamışsınızdır. Ve rakibimiz de yeni bir pizzacı daha var. Ve diyor ki yeni bir pizzacı mı, hem de benim çöplüğüme neye bulaştığının farkında mısın? Olmaz diyelim. Bariz değil mi? Peynirli pizza yapışını görelim bakalım. Soslu ve peynirli 6 dilim. Tabii. Burada zaten yapılışını gösteriyor. Tamam. Şöyle. Bir dakika. Peyniri şöyle yapacağız galiba. <clears throat> Tamam. Sesini biraz açıyorum. Evet arkadaşlar, pizzamız hazır oluyor. Tamam. 6 dilime böl demişti. Şöyle. Şöyle. Veriyoruz. Mükemmel. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Asla usta işte ne dediğini anlayamadım ama neyse. Bir pizza istiyorum fakat o sosyete malzemeleri hiç bulaşmayalım. Sadece sos ve peynir. Tamam. Şöyle. Tamam. Sesini biraz açıyorum. Tamam. Şöyle. Tamam. 10'da 10 dedi. Pizza, onun için buradayım. Pardon, peynirli pizza. Tamam. Şimdi hamurumuzu açıyoruz. Şimdi sosu döküyoruz. Azıcık daha açacağım arkadaşlar. Heh.
Tamam. Oldu zaten. Ve pizzamız pişiyor. Tamam. Şöyle. Bu pizzanın bana karşı hiç şansı yok. Tamam. Başka bir müşteri. Bir peynirli pizza, sosu unutma. Sosu asla unutma. Tabii diyelim. Sos ve peynir istiyor herhalde. Şöyle. Bu arada arkadaşlar bu oyunun videosunu çekmeyi çok istiyordum bir daha. Yani çok güzel bir oyuna benziyor. Yani sesini az kısacağım. Tamam, pizzamız pişti. Şimdi 6 dilim böleceğiz galiba. Aynen. Şöyle pakete yüklüyoruz ve müşteriye veriyoruz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şüphesiz, şüphesiz hayatımda yediğim en güzel pizza gibi bir şey dedi. Kusura bakma, biraz geciktim. Geciktim. Buyur kargo. Tamam diyelim. Sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği DPD'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MyPad. Bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. Tamam. Şimdi kabul et diyelim. Tamam. Tamam. İyi günler. Belki öyle aramda ziyaret edebilirim gibi bir şey diyor. Evet arkadaşlar. Şimdi sucuklu. Pizza ile ilgili haberler çıkıyor. Bunlara geçiyorum. Peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerle ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki sucuk. Görelim bakalım. Sucuklarını görelim o zaman ve evet, sucuklu da peynir ve sos da var. Çaylak altı eşit dilim bebe dilimleri görmek istemiyorum. Tamam.
Şimdi şöyle. Tamam. Şöyle koyacağız galiba. Tamam. Hızlandırdık. Güzel. Ve pişti. Şimdi şöyle. Evet. Vay be, bu gerçek bir pizza dermişim. Asla usta ve fırıncı olmayacaksın dedi. Sucuklu. Tabii. Şöyle. Evet. Pişti. <clears throat> Veriyoruz. Nasıl yaparsın bu kadar mükemmel bir pizzayı gibi bir şey dedi. Evet. Merhaba, sucuklu alabilir miyim? Bir sucuklu. Tabii. Bir dakika. Geliyor pizzamız. Ve pişti. Şöyle. Bu pizzayı annemle tanıştıracağım. Sos, peynir, hadi. Sos ve peynir. Tamam.
Tamam. Diğer müşteri geliyor. Sucuklu pizza sucuksuz ama. Üzerinde sadece peynir ve sos. Peki peynir ve sos istiyorum. Tamam. Şöyle. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle. Şöyle. Bitti arkadaşlar. Pizzamız. Ve pişti. Şöyle. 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 Ve müşteriye veriyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Umarım abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.